Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haftaya başladık. Bugün günlerden pazartesi. Şimdi geç. Yayalara yol vermeye bayılıyorum. Bugün kız arkadaşımın arabası bende. Neden bende? Çünkü kendisi yoktu. İstanbul dışındaydı. Ee, arabasına benzin koydum. Ondan sonra e, arabasına benzin koyduktan sonra bir iki iş vardı. Onları hallettim. Yani şoförü olarak, geçici süre şoförü olarak onları hallettim. Şimdi de ee, sabahleyin kahvaltı etmedim aslında. Bugün ee, bayağı bir iş var. Farklı farklı yeni yeni çekimlerimiz var. Ee, Kaan gelecek bugün. Onunla beraber çekimlerimizi yapacağız. Ama ondan önce bugün sizinle beraber Santral Kafe'ye gideceğiz. Hatırlarsanız Santral Kafe, e, Kozyatağı'nda benim arkadaşımın, iki arkadaşımın Levent ve Ebru'nun e, böyle süper kurdukları çok güzel, harika kahveleri olan, sıcak ortamı olan çok güzel bir kafe. Bugün oraya gideceğiz. Peki bugün orada ne yapacağız? Onu da söyleyeyim. Bugün americano, işte filtre kahve, ondan sonra cappuccino, şu camı kapatayım. E, cappuccino e, ve bunun gibi böyle antin kuntin olarak geçen bütün kahveler nasıl yapılır? Ondan sonra bir onlara bakalım. Beraber kahve yapalım biraz. Bu arabada, bu arada arabamız Fiat beş yüz arkadaşlar. Cücük bir araba, gayet küçük bir araba. Ondan sonra yani e, tamam şekil, tarz falan filan çok hoş, eyvallah. Ama yani tam bir kız arabası, öyle söyleyeyim. Yani böyle erkek arabası olacak bir araba değil bence. En büyük numarası da şöyle göstereyim. Üstü tamamen açılıyor arkaya kadar. Arkada bu arada poşetler moşetler falan filan var, artık idare edin, kusura bakmayın. Ee, öyle bir numarası var. Şöyle göstereyim hatta. Çok güneş oluyor diye açmadım ama bayağı bir arkaya kadar şöyle açılıyor. Daha da gidiyor. Yukarıdan çok güneş geldiği için açmamıştım ben. Bunu hatta kapatalım. Şöyle yolumuzdan sapmadan. E bir elle kamera tutup bir elle araba kullanırsanız üstü de kapatmaya vakit olmayabiliyor. Evet. Bugün dediğim gibi dedim ki farklı bir şey yapalım. E işte bu americano'ydu, filtre kahveydi, cappuccino'ydu, espresso'ydu gibi bütün o kahveler nasıl yapılıyor? O makineler benim çok hoşuma gidiyor çünkü. Bir onları beraber görelim istedim. İstiyorsanız gidelim bakalım nasıl yapılıyormuş, hep beraber görelim. Evet, kod adı Cücük olan aracımızı park ettik. Şimdi şuradan zaten bir sokak sonra Santral Kafe'ye varacağız arkadaşlar. Gidelim bakalım.
Başka ne yapabilir?
Kahveler nasıl yapılıyor? Ya bu arada dün yani pazar günü ee, Beşiktaş Osmanlıspor maçı vardı arkadaşlar. Ne kadar çok kamyon var arkadaş. Delireceğim bu kamyonlar yüzünden ya. Vallahi billahi. Her yer kamyon ya. Her yer inşaat. Bitmiş durumdayız ya. Evlerin içi tozdan geçilmiyor İstanbul'da arkadaşlar. Çünkü her yerde hafriyat kamyonları var. Deli gibi çalışıyorlar. Sabahtan akşama kadar arı gibi çalışıyorlar. Ve taşıdıkları toz bütün evlere doluyor. En çok da temizlikçiler parayı buldu. Bizim Arzu eskiden on beş günde bir geliyordu. Şimdi haftada bir geliyor. Parayı götürüyor vallahi. Canavar gibi. Oha! Bu ne ya? Buradan Allah korusun bir devrilse yandık. Yemin ediyorum var ya, dişimle tırnağımı bulurlar benden geriye. Başka da bir şey bulamazlar yani, Allah korusun. Kafeye geldik. Yaklaşalım. Bir kahve içelim ya. Santral Kafe. Neşe eviniz. Kahve eviniz. Evet arkadaşlar, geldik Santral Kafe'ye. Ebru'cumla beraberiz. Merhaba Ebru Hanım.
Merhabalar efendim.
Ne haber, nasıl gidiyor?
İyi, siz nasılsınız?
İyi, yüksek sesli.
O kadar mı?
Canlı.
Ha tamam.
Up. Aa. Şimdi yani benim kafede gördüğüm en baba, en pahalı cihaz bu galiba, değil mi?
Aynen, her şeyi bu yapıyor.
Dolaplar, molaplar falan filan var ama yani baba olan bu değil mi?
Aynen. Her şeyin toplamı bir bu etmiyor.
Cımbalı.
Evet, acı
Efendim. Cimbali değil, cımbalı mı cımbalı? L A cımbalı, Los Angeles cımbalı. <laughs> İğrenç. Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Americano, işte filtre kahve, cappuccino, espresso, antin, kuntin, böyle bunlar gidiyor ya sansiyeti şeklinde.
Hı hı.
Bunların farkları ne? Nasıl yapılıyor? Mesela bu cihazlarda böyle bir şey çıkartıp tak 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 vuruyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Ne işe yarıyor?
Şimdi filtre kahve dışındaki e, az önce saydığın americano, espresso, latte, cappuccino, e, white chocolate mocha vesaire gibi tüm janjanlı isimleri de dahil olduğu tüm kahvelerin e, ana maddesini espresso oluşturuyor.
Ay Chocolate Mocha'nın da ismi çok şekilli be. Şöyle cihazı göstereyim biraz.
Espresso da dediğimiz şey e, şöyle tek akışkanlı ve çift akışkanlı e, şeylerimiz var, çubuklarımız var.
Tamam.
E, bunların içine kahveyi koyuyoruz. Yeni çektiğimiz kahveyi.
Tamam. Şuradan çekiyorsunuz değil mi kahveyi de?
Aynen, aynen değirmenden çekiyoruz. Taze içine koyuyoruz.
Tamam.
Ondan sonra tamper dediğimiz bu basınç uygulayarak bastırdığımız aletle kahveyi sıkıştırıyoruz. Sonra makinamızın içine takıyoruz. Bu e, sıkıştırıyoruz.
Sıkıştırıyoruz.
Çok yüksek barla, yani basınçla çalışan, suyunu kendi veren e, Ayarlarını kendi yapan bir makine.
Şurada da şöyle.
Start'a bastığımız an kahveyle su buluşuyor. Her espresso ideali otuz saniye, yirmi dokuz saniye suyla buluşması. Ama yine bildiğimiz böyle janjanlı isimler vardır.
Hmm.
Mesela Ristretto, Lungo gibi.
Ay, tekrar alabilir miyiz onları?
Ristretto'da Ristretto, Lungo. Evet.
Lungo, yes.
Ristretto'da kahveyi on beş saniye suyla buluşturuyoruz.
Tamam.
E, Lungo'da ise altmış saniye. Bunlar kahvenin hani sertliğini, yumuşak içimli, sert içimli olmasını sağlıyor. Ama ideali dediğimiz gibi otuz saniye. Aslında her şey burada kilitli.
Anladım. Şimdi normalde şöyle işte, kahveye on beş saniye su koyuyoruz denmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Hayır. Kahveyi on beş saniye suyla buluşturuyoruz.
Tabii tabii muhakkak muhakkak hep.
Yani değil mi? Böyle kahveleri, cix kahveleri yaparken bu terimler, bu terminoloji olmazsa tadı kaçıyor.
Aynen. Yok.
Doğru.
İtalyan abilerimiz ne dediyse o.
Evet. Suyla buluşturalım bir şeyleri o zaman hadi.
Onun üstünden gidiyoruz. Hadi o zaman kaşığımızı önce içindeki bütün tortularından arındırıyoruz.
Tamam.
Sonra değirmenimize koyuyoruz. Kahvemizi öğütüyor.
Kahveyi çekti.
Çekirdek kahvemizi aynen. Sonra dediğimiz gibi tamperla kahveyi sıkıştırıyoruz. Şöyle dirseğimiz duvara bakıyor. doksan derecelik bir açıyla aynen.
Şöyle şu şekilde.
Parmaklarımızla da dümdüz olmasını hissediyoruz. Çünkü tepeli olursa su da yamuk yumuk gireceği için aslında kahveyle buluşmuyor.
Tamam.
O yüzden dümdüz olmalı.
Aa,
Bu sallıyoruz. Aslında çok yapılması istenmeyen bir hareket ama işte tam sıfır olsun diye gördüğünüz gibi dümdüz bir kahvemiz oldu.
süper. Harika.
Sonra bir suyunu akıtıyoruz. Bir öncekinden kalan pislik kalırsa diye. Güzelce takıyoruz. sekiz yönünden altı yönüne doğru.
Vay be.
Şimdi mesela bir espresso yapacağız.
<clears throat>
Normalde espresso bardağımız şöyle bir fincan ama ben güzel akışı görünsün diye cam bardağı koyuyorum.
Tamam. Tamam.
Birlikte izleyelim diye. Hatta şöyle koyalım tam izlensin. Bir önce kahvenin kreması geliyor. Şu an çok güzel bir kremamız var.
Hmm. Vay be. Bak mesela ben o şeyleri bilmiyordum.
Sonra aşağıdan gövdesi geliyor kahvenin. Şu an yirminci saniyedeyiz.
Ha.
Zaten rengi değişmeye başlıyor artık çünkü hı hı, gelen su da açıldı.
Aşağıdan doğru evet. Koyu
yirmi dokuzda artık bitirmiş oluyoruz.
bitirdik.
Sonra yavaş yavaş krema tamamen üstüne çıkıyor.
O evreyi de izlemiş oluyoruz bu sayede.
Aynen böylece.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben şeyi bilmiyordum mesela bu pres yapmanın şu şeyle. Ben buna tokmak diyebilir miyim falan.
Dersin, ne istersin.
<laughs> Evet. Yani e, bununla mesela düzleştirdiğinde ne kadar düzgün olursa işte o kadar buna etki eder falan.
Hı hı.
Bunu bilmiyordum.
İdeal için bunu yapıyoruz ama az önce saydıklarımın içinde filtre kahveyi burası yapmıyor. Çünkü filtre başka bir hikaye. Yani yine orada da değirmenden kahve çekiliyor.
Mis.
Ama bu kadar ince çekin, İnce çekilmiyor, biraz daha kalın çekiliyor. Şu makinenin içinde e, direkt suyla buluşarak yapılıyor filtre kahve.
Hmm, anladım. Tamam. Ben de bedava kahve iç- içmek için böyle bir yol buldum kendime.
Hı hı.
Başka ne yapalım Ebru'cum abi diyoruz.
Şimdi makinenin aslında en havalı kısmı senin tabirinle işte şu bahsettiğimiz çok güzel bir şey.
Bu arada bu çok güzel ya.
Buhar olayı.
Ben buna hastayım ya. Bu en güzeli yani.
Evet. Çok havalı. Şimdi bu ne yapıyor? Ee, sütü ısıtıyor. Yani bütün kahvelerin dediğimiz gibi e, ana maddesini espresso oluşturuyor. Ama kahvenin evet isimlendirmedeki şekil değiştirmesini süt oluşturuyor.
Tamam. Mevzu bu arkadaşlar. Ana madde bu.
Yani mesela işte hani latte ile cappuccino'nun farkı nedir? Latte atıyorum e, şu parmağımın yarısı kadar üstte köpük olması anlamına geliyorken cappuccino e, o parmağı göstermeyelim.
Tamam. İki parmak kadar.
Yani şu
<laughs> Doğru parmak o değil. Farklı bir parmak kullanırsak daha iyi.
aslında tam ideal de onu şey yapmayalım. Cappuccino'nun bu, bu kalınlıkta ha, e, köpük olması anlamına geliyor.
Şu parmağım kadar bak.
Onu burada sütle yapıyoruz tamamen.
Ya çünkü espresso aslında sert bir kahve.
Tabii.
Yani bildiğiniz bayağı sert bir kahve. Öyle hadi bir içeyim falan diye içecek bir şey değil yani.
Yok.
Bu ayılmak için içecek.
Hı hı.
Sabah afyonunuz patlasın ya da böyle bir ne bileyim sert bir şey içeyim falan diye içecek. Bu kahvenin özü çünkü yani.
Aynen. Zaten şöyle geliyor. Eee, İkinci Dünya Savaşı olabilir sanırım. Eee, İtalyanlar sürekli askerler tabii ki kamplarda espresso içiyorlar sabah ayılmak için ya da gece nöbetlerde uyumamak için. Sonra Amerikalılarla karşılaştıklarında Amerikalılar da tadıyor. Bu ne ya, bu içilir mi diyorlar, bu kadar sert. Sonra üstüne Amerikalılar su katıyor. Aha da sana adı Americano oluyor. Ve şu an onu içiyoruz.
Ha işte. Buyurun, Americano böyle çıkmış.
Heh. Aslında Amerikalılar biraz daha light olmuş oluyorlar bu noktada.
E, genellikle öyle değiller mi zaten?
Tabii tabii.
E ya.
Evet.
Sorun yok.
Aynen. <laughs> Zaten bütün kahvelerin aslında dünya üzerinde yayılması hep savaşlar. Türk kahvesi de aynı şekilde e, çok çok öncelerde Osmanlı askerleri işte Viyana kapılarına dayandıklarında çuvallarını oradan atıyorlar. Viyanalılar oradan Türk kahvesini alıyor. Aha bu neymiş arkadaşım diyor ve içiyorlar. Hep savaşlarda aslında.
Bu ne lan, Türkler bir şey unutmuş burada falan diye.
Ha, kokuyor mu bu <laughs> falan diye.
<laughs> İyi kokuyor ama güzel kokuyor falan.
Öyle öyle gidiyor işte.
Bedava kahve içeceğim diye vlog yapıyorum. Çok iyi, yani iğrenç bir adam. Bu arada süper olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyetler olsun efendim.
Fıs fıs yapalım. Ben ona fıs fıs diyorum.
Fıs fıs yapalım.
Benim için bunun adı tokmak.
Aynen.
Bunun adı fıs fıs.
Misina gibi sıkmadığım için tabii. Ha, şimdi.
Heh, şunu seviyorum işte bir de.
Bu aynen.
Tok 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 tok.
Çubuğu aynen böyle boşaltıyoruz.
Hmm, süper. Burada birikenler ne oluyor? Çöp değil mi?
Hayır, aslında birçok e, dükkan çöp yapıyor ama biz yapmıyoruz. E, kahve artı e, bitkilerin en güzel doğal gübresi. O yüzden bizim burada Nezahat Gökyiğit Botanik Bahçesi var E beşin üzerinde.
Aa. Şu Çamlıca yolu üzerinde biliyorum.
Aynen, gönüllülerin çalıştığı.
Evet.
Biz biriktirip oraya gönderiyoruz. Onlar bahçeye seriyorlar.
Süper. Acayip güzel.
Böylece boşa gitmemiş oluyor.
Yine bir kahve özü alıyoruz.
Evet.
Peki bu kahve ne kahvesi? Ebru?
Ee, bu bizim için hazırlanan özel bir blend. İçinde beş çeşit kahve var. Ee, Etiyopya var, Sidamo var, Yirgacheffe var.
doksan dereceye dikkat edin lütfen.
Muhakkak. <laughs> Güzelce yine yumruk sıkıştırdık. Bir tane boşalttık.
Şimdi ne yapıyoruz?
Oldu. Şimdi hepimizin bildiği bir tane latte yapalım.
Latte, tamam.
Sütü alıyoruz.
Süt alıyoruz. Hop.
Ee, kullandığımız sütün e, markası da burada önemli. Şeyden dolayı önemli. Ee, en fazla içinde yağ oranı barındıran sütü kullanıyoruz. Çünkü o sayede kreması çok daha ideal oluyor.
Hmm.
Marka vermeyebiliriz.
Tamam. Yani siz sek süt kullanıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Tamam, peki. Ama yağlı olması şart.
Yağlı olması şart.
Evet, şimdi sütümüzü ısıtıyoruz ama bilinen yöntemlerle değil, buharla ısıtıyoruz.
Aynen. Buharla ısıtıyoruz. Bu makinenin bir güzelliği Turbo Steam diye bir özelliği var. E, latte köpüğünü, cappuccino köpüğünü ya da flat white köpüksüz bir süt kullanılır. Onu kendi ayarlayabiliyor.
Ayarlayabiliyoruz. Evet.
Manuel ayarlamak istersek de yine burada daha havalı bir alet olan bu çubukla da yapabiliyoruz efendim.
Hmm. Bir şey söyleyeceğim, bu cihaz çok pahalı mı?
Çok pahalı.
Peki, teşekkür ederiz.
Çok pahalı. Yani işte.
Ama öyle bir içlerek çok pahalı.
Çok insana evlat acısı gibi, evet, şey yapıyor.
Ama yani gavur da yapmış yani şimdi.
Tabii, tabii.
Baksana böyle şey falan aynalı maynalı şekilli.
E, aynen.
Vay cımbalı vay. Bak suyumuz sütümüz kaynadı.
Sütümüz kaynadı. Biraz fazla köpüklü oldu.
Olsun, daha güzel.
Şimdi şöyle. Bir de böyle vurmalar vardır havalı havalı görüldüğü üzere.
Evet.
Çünkü nedeni şimdi göstereceğim size.
Oo, kıvama bak. Elin yandı mı bu arada?
Yok.
Bu vurmanın sebebi ne?
Vurmanın sebebi normalde e, sütün üstünde hiçbir şekilde kabarcık kalmaması gerekiyor. Yani süt pürüzsüz bir şekilde olmalı ki e, hem latte art yaparken, yani o üstünde gördüğümüz şekiller var ya, onları tamamen sütle yapıyoruz.
Hmm. Pürüzsüz olacak. Kıvam da çok güzel ama.
Böyle vurarak şov zamanı e, üstünde köpük bırakmamaya çalışıyoruz efendim.
Oh yeah. <laughs> Şu o zaman. Tamam, süper.
Burada espressomuz hazırlandı. Yine üstü full krema.
Tamam.
Bunu yavaşça sütümüzü döküyoruz.
Hadi bize bir şekil yap.
Bakalım çıkarsa, her zaman çıkmıyor.
Fal gibi bir şey mi bu? Vallahi oldu.
Minik bir şekilimiz oldu. Çok daha güzellerini yapabiliyoruz tabii ama şimdilik şunu yapalım.
Evet. Hatıra ormanı çamı diyelim biz buna.
Hah, hah, öyle, öyle bizim.
Heh, evet yani bunun hatırası önemli, şekli değil yani.
Aynen. <laughs> Şöyle bir bardakta cortado yapıyoruz. Yine çok havalı bir isim.
Cortado arkadaşlar. Evet.
Bu İspanyolların.
Tamam.
E, bunun içine iki shot espresso koyuyoruz.
Bu benim içtiğim de tek shot değil bu arada, değil mi?
Yani aynen şurada olduğu gibi. O da iki shot, iki shot.
İki shot diyor belli.
Aha. İki shot espresso koyup üzerine azıcık süt koyuyoruz. Ya zaten yeri azıcık kalmış oluyor.
Tamam.
Hani çok çok e, sert bir latte içmiş olunuyor aslında.
Yerim dar.
Hani her şeyin ana vatanı latte diye düşünürsek ondan türüyor.
Yani bu latte, evet.
İşte piccolo latte'de bir shot espresso üstüne süt koyuyoruz.
Anladım.
Yine şu bardağa oranla baktığınızda yine tabii ki daha sert bir kahve içmiş oluyor. Gibi gibi böyle böyle devam ediyoruz.
Filtre kahve ile Americano'nun farkı ne?
Ee, dediğim gibi demlenme hikayeleriyle ilgili.
Süreleriyle mi alakalı?
Yani burada kahveyi e, atıyorum işte yirmi dört gram kahveyi sıkıştırarak otuz saniye suyla anında buluşturarak yapıyoruz. Filtre kahvede ise işte şöyle bir e, şeyde aynen e, bir litre su koyduğumuzda doksan gram kahve koyuyoruz.
Kahveyi damıttığımız.
Üstten döküyoruz. dört dakikada demlenmiş oluyor.
Tamam.
Ama aslında kafein oranı olarak düşünürsek filtre kahve onlara göre bir tık daha sert oluyor. Çünkü daha uzun süre suyla buluşarak yavaş yavaş aktığı için sertleşiyor. Ama günümüzde e, yine çok janjanlı bir isim. Üçüncü nesil kahvecilikten bahsediyoruz işte hep.
Evet.
Onlar da şurada gördüğümüz düzenekler işte Aeropress, sifon, e, cold brew soğuk kahve yaptığımız bu düzenek, bir de Chemex'imiz var.
Hmm. Şöyle göstereyim hatta.
E, bunlar tamamen kahvenin suyla e, daha yavaş, daha damıtılarak ya da basınçla demlenerek yapıldığı bir hikaye. Onlar da kahvenin tadını ve aromasını tabii ki çok daha fazla alıyoruz. Yani işte butik kahvecilik, biraz daha kişinin zevkine özel kahve dediğimizde öyle oluyor. Kişi buradan gelip çekirdeğini kendi seçiyor.
Tamam. Şurada bakın.
Sertlik derecesine ya da aromatik olup olmamasına göre. Sonra nasıl demleneceğini de yine kendi seçiyor. Mesela işte atıyorum Sidamo Endonezya'da bir ada ama e, yanardağ'a yakın bir ada. O yüzden kahve e, ağaçlarındayken sürekli yaşayan bir ürün olduğu için etrafındaki kokuları içine çekiyor. O da yanardağın o küllü kokusunu içine çektiği için biraz daha hani gövdeli ve içerken böyle "Hmm, gerçekten kahve içiyorumu hissettiriyor. Onu atıyorum Aeropress'le yapmayı tercih ederse Aeropress de e, tamamen el basıncıyla yapıldığı için çok daha yavaş yavaş akıyor. Bu yüzden iyice aromasını içinde tutuyor. Çok daha yoğun bir kahve içmiş oluyor. Tamamen aynen kişinin zevkine göre yani tamamen.
Ya bu kahve işi ciddi bir iş aslında yani. Hani böyle sokakta şey yaptığımız türden bir iş değil yani, böyle işte dur şuradan şunu alayım buradan bunu, basit bir şey değil yani, değil mi?
Artık değil, evet. Değil, aynen aynen.
Yani zaten ben bu cihazın pahalılığında onu anlamıştım öyle olmadığını yani. <laughs> Baktığın zaman. Peki bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Fiyat versene bize. Kaç lira bu mesela?
Ee, yani yirmi beş bin.
Euro. T L.
Hayır, T L. Hani ama e, bir üstü amcası işte elli bin oluyor. Hani çok çok daha ileri.
Bir üst amcası neler yapabiliyor peki?
Yani e, sütün süt basıncı ile ilgili çok daha Ne derler? Detaylı ayarlar yapabiliyor.
Ama bir dakika, bu cihaz bu cihazda ayrı ayrı cihazlar değil mi?
Ayrı ayrı ama ikisi bir arada olmazsa bu iş olmaz. Yani çok zor.
Anladım.
Mesela burada bir de manuel e, kahve şeklinde bir şey var. Arada otomatik veriyor ya. Bu manuel veriyor. Ayarını kendin yapıyorsun. Ne kadar kahve koyman gerektiğini kendin belirliyorsun.
Ama bu cihaz tamamen dijital otomatik yapıyor bu işi.
O tamamen otomatik ve bununla e, ayarlı bir şekilde gittiği için e, mükemmel bir, bir de mükemmel sonuç veriyor.
Ha, daha hızlandırıyor işleri.
Yani hani onun kahveyi öğüttüğü incelikle bunun suyu verme şekli birlikte meç ettiği için mükemmel sonuca ulaşıyor.
Anladım. Ebru'cum ağzına sağlık.
Ağzıma.
<laughs> Teşekkür ederiz. Valla süper bilgiler.
Demek efendim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kahve bildiğiniz basit bir iş değil. Günümüzde artık böyle çeşit çeşit kahveler var. Sabahları böyle güzel e, afyonunuzun patlaması için içtiğiniz farklı kahveler böyle değişik tekniklerle çıkıyor. İşte şu cihaza çok fazla bastırmazsanız, düz olmazsa köpüğü doğru olmuyor atıyorum. İşte kıvamı e, olması için dijital cihazlardan geçmesi daha mantıklı olabiliyor falan filan vesaire. Çok da fazla çeşit var değil mi Ebru?
Çok çeşit var. Yani hani bizim yazamadığımız daha çok çok daha çeşit var.
Evet.
E çünkü hani kahve sadece su ve kahve dışında işte şuruplarla aromalandırılabiliyor. İşte e, çok daha farklı biçimlerle yapılabiliyor.
Ha evet, bir de şurup işleri falan var. Şurada değil mi şuruplarda hatta?
Aynen. Evet evet burada da çok çeşidimiz var. İşte çikolata giriyor içine, Nutella giriyor ki bizim son dönemde en çok sattığımız ürünlerden biri mesela e, kafe Nutella. E, ama çok güzel oluyor.
Bence o maymunluk ya. İşte kızlar
Çünkü sütü sadece ısıtmıyorsun, Nutella ile ısıtıyorsun. Tabii insanların hoşuna gidiyor.
kızlar kızlar çok seviyor tatlı falan seviyor.
Çok.
Ben tatlı hiç sevmediğim için mesela şu bana böyle cennetten bir meyve.
Tabii tabii. Hı hı. E daha kahve çünkü o. Evet.
Zıkkım gibi bir şey yani benim için.
Evet.
Çünkü tatlı hiçbir şey sevmiyorum. Şeker hiç işim yok.
Hmm.
Yani ama hele Nutella falan kaşık kaşık yiyorlar. Kız arkadaşım böyle çok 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 ya diyorum ki saçma yani. Ama insanlar seviyor.
Evet.
Çikolatalı tost yiyor insanlar mesela.
Aynen burada da mesela çikolatalı kruvasan satıyoruz evet.
Croissant adı neyse tamam o olur, gideri var da çikolatalı tostun bence hiç gideri yok ya.
Yani
Arkadaşlar biz cortado'muzu ve de latte'mizi önümüze aldık. Şöyle de göstereyim size. Benim cortado'm kalpli mi Ebru bu?
kalpli.
Seninki neli? Seninki de kalpli.
Biraz daha kalpli çiçek.
Senin kalbin küçük kız.
Öyle, ama iki tane var bende.
E bende de var iki tane. Ha benim alttakiler ciğerler mi ne oluyor? <laughs> İğrenç. Evet benim kalbim daha büyük çünkü cüssem büyük. Bir Ebru'ya bakın bir de bana bakın. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şekilli böyle biraz daha uğraştık size göstereyim diye. Cortado'muzu ve de latte'mizi aldık. Bunun gibi bir sürü çeşit var arkadaşlar. Şimdi biz güzel güzel kahvelerimizi içeceğiz efendim. Umarım bu bilgiler size faydalı olmuştur. Santral Kafe Kozyatağı Atatürk Caddesi'nin girişinde, daha önceki videomdan da hatırlayan arkadaşlar vardır. Geldiğinizde e, Levent ya da eşi Ebru'ya mutlaka bu şekilli kahvelerden yaptırın. Şekilli abi bunlar yani.
Yani şey, bize bir kahve ver gibi kahve değil yani bunlar.
Değil tabii.
Yani bize bir kahve ver deyince bu gelmez.
Yok.
Hele böyle kalpli malpli şekle bak, hiç gelmez.
Latte art diyoruz. Havalı zaten.
Latte art, özür dilerim, çok affedersiniz. <laughs> Ne zaman istiyorsanız gelin, siz de için arkadaşlar. Sosyal medyadan da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Ebru'cum çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ellerine sağlık.
Afiyetler olsun.
Bay bay.